Sevginin, özellikle de bir babanın oğluna duyduğu o sonsuz sevginin bir trajedinin tohumlarını ekebileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün ölçüsü kaçırılmış bir sevginin nasıl korkunç bir yıkıma yol açtığını ve binlerce yıllık bilgeliğin bu konuda bize neler fısıldadığını gelin birlikte inceleyelim. Tamam, hadi konunun tam kalbine inelim, Furkan. Bu sadece bir kelime değil aslında. Doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden ayırmamızı sağlayan ilahi bir pusula, bir mihenk taşı gibi düşünün. Peki ya bu pusula şaşarsa, ya doğruyu yanlıştan ayırma yeteneğimizi, o içimizdeki ölçüyü kaybedersek ne olur? İşte bugünkü hikayemiz bu sorunun cevabının ne kadar yıkıcı olabileceğini gözler önüne seriyor. Bu sorunun cevabını Rıfat adında bir baba ve onun gözünden bile sakındığı, her şeyden çok sevdiği oğlu Mert'in yürek burkan hikayesinde arayacağız. Rıfat'ın oğluna olan sevgisi adeta bir okyanus gibiydi. Derin, sınırsız. Ama ne yazık ki bu okyanusta pusulasını, yani Furkan'ını kaybetmişti. Sevgisi doğruyla yanlışı tartan o hassas teraziyi paramparça etmişti. Ve her şey o kadar masum görünen ama aslında bir felaketin fitilini ateşleyen o tek cümleyle başladı. Bu talep Rıfat'ın kırık ölçüsünün ilk ve en tehlikeli sınavı olacaktı. Bakın, burada aslında basit bir araba isteğinden çok daha fazlası var. Çok daha derin bir çatışma var. Arzu ve ihtiyaç. Mert için o araba bir ulaşım aracı değildi, bir statüydü. Egosunu tatmin etme yoluydu, arkadaşları arasında kabul görme sembolüydü. Babanın içindeki o kırık ölçü, olası sonuçları görmesini engelledi. Gördüğü tek şey oğlunun o anki arzusu, o anki mutluluğuydu. Ve o kırmızı spor arabanın anahtarları Mert'in eline geçtiği an aslında bir trajedi için geri sayım başlamıştı. Bu tek bir evet cevabı kimsenin sonunu tahmin edemediği korkunç bir zincirleme reaksiyonu tetikledi. Felakete giden adımları burada ne kadar net görüyoruz değil mi? Mert'in kibri her geçen gün körüklenirken Rıfat çevresinden gelen tüm o bilgece öğütlere, tüm uyarılara kulaklarını tıkıyordu. Sevgisi onu adeta sağır etmişti. Ve sonra sakin bir akşamda o kaçınılmaz an basit, sıradan bir olayla geldi çattı. Tam o anda Kerem adında küçük bir çocuk topunu yakalamak için aniden yola fırladı. O pervasız hızla arabayı kullanan Mert frene bastığında artık her şey için çok geçti. Sokak, hiçbir anne babanın asla duymaması, asla yaşamaması gereken bir sesle, bir feryatla paramparça oldu. Peki ama neden? Bütün bunlar nasıl oldu? Bu korkunç trajedi önlenebilir miydi? Cevap, evet. Şimdi bu yıkıma yol açan ve Furkan suresinde dikkat çekilen yedi kırık uyarıyı, yedi ölümcül hatayı masaya yatıracağız. Hikayemizin ahlaki çerçevesini Kur'an'ın Furkan yani Ölçü suresinde buluyoruz. Bu sure bizi felakete sürükleyebilecek yedi temel hataya karşı uyarıyor. Hadi gelin Rıfat ve Mert'in bu uyarıları nasıl bir bir çiğnediğini görelim.
İlk üç hatanın sorumluluğu doğrudan babanın Rıfat'ın omuzlarında. Bakın ne yaptı? Önce o ilahi ölçüyü bir kenara koydu, yerine oğlunun arzusunu koydu. Sonra bu arzuları adeta ilahlaştırdı, dokunulmaz kıldı ve son olarak çevresinden gelen tüm yardım çığlıklarına, tüm uyarılara kulaklarını tamamen kapattı. Geriye kalan hatalar ise babasının bu yanlış sevgiyle açtığı yolda son sürat ilerleyen Mert'e ait. Gösterişe aldandı, statü sembollerinin onu koruyacağına dair bir yanılsamaya kapıldı. Hız ve adrenalin tutkusunun esiri oldu ve en sonunda onu felakete sürükleyen sahte arkadaşlıklar kurdu. Ve şimdi tüm bu hataların bedelinin ödendiği o acı dolu sona, o kaçınılmaz hesaplaşma anına geliyoruz. Olaydan sonra bir çocuk artık hayatta değilken ve kendi oğlu demir parmaklıklar ardındayken, Rıfat nihayet ölçüsüz sevgisini yarattığı korkunç yıkımı anlıyor. Mert içinse hesaplaşma, o çok güvendiği her şeyden arındığında başlıyor. Hapishanede artık yapayalnız. Ne o kırmızı araba var, ne onu alkışlayan arkadaşlar, ne de o sahte özgüven. Her şeyden sıyrılınca gerçeği ilk defa görüyor ama ne yazık ki çok geç. Rıfat ve Mert'in hikayesi bize çok acı bir gerçeği hatırlatıyor. Sevgi bile doğru bir ölçüyle, yani Furkan'la dengelenmediğinde bir zehre dönüşebilir. Peki ya biz? Kendi hayatımızda iyi niyetle çıktığımız hangi yollar ölçüyü kaçırdığımızda bizi ve sevdiklerimizi bir trajediye sürükleyebilir? Belki de bu sorunun cevabını dürüstçe aramak sahip olabileceğimiz en önemli ölçüdür.